Diğer örneğimiz kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını biliyor. Şimdi burada sıfat fiilimiz var. Fiilimsi her ikisini de karşılamalı. Kimin dürüst olmadığını, kimin dürüst olmadığını olmuyor. Öyleyse burada bir fiilimsimiz eksik. Kimin dürüst olduğunu, kimin dürüst olmadığını biliyor. Burada olumlu kullanması gerekiyor çünkü. Tık tık sıfat fiil, fiilimsi eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Diğer cümlemiz, bazı yiyecekler sağlığı yerinde ve yaşlı olmayan kişilerce özellikle yenmelidir. Sağlığı yerinde olmayan, bakın burada yine bir sıfat fiil var. Olmayan olmuyor. Buradaki fiilimsi bu sözcüğümüzün ardından kullanılamıyor. Fiilimsimiz eksik, fiilimsi ekleyeceğiz buraya. Bazı yiyecekler sağlığı yerinde olan, yine sıfat fiil ve yaşlı olmayan kişilerce özellikle yenmelidir. Yine fiilimsi eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Diğer başlığımız eklerle ilgili yanlışlar olacak. Yine ekler eksik de kullanılabilir, fazla da kullanılabilir, yine yanlış da kullanılabilir. Bundan kaynaklanan anlatım bozukluğu. Sanatçının topluma yararlı bir kişi olmak için eserinde mutlaka toplum sorunlarına yer vermelidir. Bakın burada okuduğunuzda bile cümle anlamsız oluyor. Bir ek fazla burada. In ilgi eki fazladır. Buradaki eki çıkaracağız. Sanatçı topluma yararlı bir kişi olmak için eserinde mutlaka toplum sorunlarına yer vermelidir. Şimdi anlamlı bir cümle oldu. Bir ay içinde araba sürmesini öğrendi. Bakın buradaki i iyelik ekidir. Bu iyelik eki fazladır. İyelik ekimizi çıkaracağız. Sürmeyi sadece belirtme ekimizi kullanacağız. Yine doğru kullanımı bu şekildedir. Başarıya ulaşmak isteyen biri işini severek yapması gerekir. Bakın okuyuşta yine bir eksiklik var. Birinin derken ne kaynaştırma ünsüzü? İn ilgi eki, ilgi eki eksikliği vardır burada. Bunu eklediğimizde yine anlamlı bir cümle olacak. Bu yoldaki çalışan araç şoförleri eylem yaptılar. Bakın burada sıfat yapan ki var. Bunu kaldıracağız. Doğru kullanımı bu yolda çalışan araç şoförleri eylem yaptılar olacak. Dün bu konuyla ilgili pek çok sorular çözdüm. Birazdan kurallarda göreceğiz. Pek çok soru, bakın soru isim, pek çoktan sıfattır. Burada çoğul anlam kazandırıyor. Çoğul anlam varsa ler çokluk eki kullanılmaz.
Diğer başlığımız tamlama yanlışları. Yine isim tamlamalarına tamlayan ve tamlananın kullanılmaması. Tamlama eklerinin eksiklikleri, ortak kullanılması gereken tamlayan ya da tamlananın ortak kullanılmasından kaynaklı sebepler anlatım bozukluğuna yol açabilir. Örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gençler burası önemli. Yine isim tamlamalarında bakın tamlayan, tamlanan, ilgi, iyelik. Şurada bir iyelik ekimiz olacaktı. İsim tamlamalarında hatta şuraya da ilgi ekini yazalım. Bir de sıfat tamlamamız var ki burada tamlayan ve tamlanan da onda ilgi ve iyelik eki olmak zorunda değil. Yani